Şimdi bir tane kaldı burada. Bizim sesi bağırıyor.
Arkadaşlar hayvan seslerini duyabiliyorsunuz değil mi? Evet, girişi bu sefer böyle yapalım. Ee, kaç metrekare Mustafa yeni arsamız?
dört yüz altmış bir metrekare. Şu e, sınır taşı şuradan başlıyor. Şöyle şuradan başlıyor.
Köşe yani değil mi?
Evet. Oradan başlıyor. on beş metre cephe var.
Bu yol zaten.
Evet, burası resmi kadastro yol.
Komşusu parsel mi yine? Arkası sağ solu.
Bak, arkada alt tarafta parsel, alt tarafta parsel.
O zaman yol burası yani. Cephe böyle.
Evet, burası kadar.
Şöyle, şöyle gelelim isterseniz. Ee, hem arsayı gösterelim hem güneş batımını gösterelim.
Tamam.
Başlayalım.
Bakın diğer sınır taşı da burada.
Tamam. Bu ne, ne kadar demiştin?
Sınır taşı da burada.
on beş metre mi?
on beş metre cephede arkaya doğru gidiyor bu şekilde.
Neredeyiz şimdi biz oradan başlayalım abi.
Şu an bulunduğumuz mevki kemik kemik Lapseki ilçesi Kemiklialan köyü.
Çanakkale ili Lapseki ilçesi.
E, Lapseki'ye dokuz kilometre, Çanakkale'ye yirmi üç kilometre, denize üç yüz metre. Alt tarafta limanı ve çay bahçesi, güzel bir çay bahçesi olan bir bölgedeyiz.
Açık mı şu anda?
Açık.
Bir çay içmeden gitmeyelim o zaman.
Açık bahçesi.
<laughs> Tamam inşallah.
E, manzara mükemmel.
Harika ya, bahçe bahçe böyle kavaklar falan böyle ileri kadar gidiyor.
Evet. Burada evet dört yüz altmış bir metrekareye yaklaşık olarak dört kare, evet, yaklaşık olarak burada yüzde seksen imar olduğundan dolayı dört kere sekiz üç yüz köy imarı, altı kere sekiz kırk sekiz, Yaklaşık dört yüz metrekareye yakın burada inşaat yapma hakkına sahibiz.
dört yüz altmış bir metrekare. Bu köy imarı değil mi?
İki buçuk kat.
Yani yüzde seksen arkadaşlar bakın. Ev yapın, ev giriyor. Havuz yapın, havuz giriyor.
Yok.
Dam yapın, ahır yapın. Bir harita kadastro arkadaşımızla görüştük yakın zamanda.
Evet.
dört yüz elli biliyorsun daha önceden normalde.
Evet. Evet. Daha önce yüzde elli, şimdi yüzde seksene çıkardılar imarları.
Hı hı. Ee, bakın burası diğer yere benzemedi. Diğer yer nasıldı? yüzde otuz oturum alanlı şekilde bir imarı vardı ve ilçe sınırları içerisindeydi değil mi orası mesela?
Evet. Evet. Evet.
Ama burası kemikli alan köy tapusu olarak görünüyor.
Evet. O köy imarlı.
Köy imarına maruz.
O yüzden de yüzde seksen oluyor imarımız.
Heh. Bu e, çok harika bir durum arkadaşlar. Arsamız büyük zaten potansiyel itibariyle.
Mey-, meyilli de bir arsa. Önünün kapı.
Ha, şeyi güzel. Kaç derece şu çok da meyilli değil yani. Hani rahatsız edici bir meyil de yok burada.
Evet. Yok değil ama şu var. Kot farkından dolayı önüne yapılan ev hiçbir şekilde deniz manzarasını kapatmayacak konumda.
Aynen. Aynen. Hemen hemen alttan yukarıya bir üç beş metre var mı kot farkı olarak?
Tabii var. Evet var. Kot farkı var. O yüzden önü hiçbir şekilde kapanmayacak. Et, etrafı villalar zaten.
Etrafı da çok güzel ya.
Ee, şöyle söyleyeyim. Kimisi doktor, kimisi avukat, kimisi bilgisayarcı, kimisi emekli öğretmen, emekli asker, polis. O şekilde e, hemen üst tarafında dört dönümlük bir araziyi doktor ve e, hemşireler, sağlıkçılar aldı.
Ha, farklı statüdeki arkadaşlar.
Oraya da şu an inşaat planını yapıyor. Yan tarafta beş dönümlük boş bir arazi var. Orası alındı. Şu an parselasyonu yapılıyor. Hemen üst tarafında üç dönümlük bir arazi alındı. İçerisinde çok lüks villalar yapılıyor şu an içine. Konuşulan dört milyon lira civarından villaların satışından bahsediyor. Bir villanın satışından.
Tabii bu kadar e, yatırımı adam burada bir temiz hava, manzara, deniz, tabii ortam, değil mi? Köy havası.
Bu tabii Boğaz. Artı köprünün bakın şu an ışıkları yanmaya başladı. Köprünün ışıklarını görebiliyoruz.
Ha bunu ikinci katından çok rahat görünecek o zaman değil mi?
Burada çok rahat full köprü ikinci kattan full gözükecek.
Abi sen kendi işaretleyebilirsin.
Hı hı. Köprünün üzeri
Şu evin çatısının bak telefon direklerinin üzerinde ılk ışıkları. Orada da şey görünüyor. Yani biz bu koddan sıfırdan bunu görüyoruz arkadaşlar.
evet.
Kaç kat imarlıydı? İki buçuk kat.
İki, iki kat imarlı ve çatı katı düşünürsek iki buçuk kata çıkıyor.
İki buçuk kat imarı var. Düşünün terasınızdan şuradaki manzaraya. Güneş yeni battı bakın arkadaşlar. Ee, sonuna geldik çünkü bir arsa daha çekmiştik. Mustafa hocam e, burasının gerçekten yakın, orta, uzak e, zaman itibariyle yatırımlık bakış açısını değerlendirelim.
Evet. Şöyle söyleyeyim, e, hemen üstündeki arsayı e, yakında bir zamanda verdik.
Ve o arsa için e, alan kişinin şu an için konuştuğu rakam çok afaki rakamlar konuşuyor. Satmayacağını söylüyor. Yani buradan bir yer alan bir daha satmayı düşünmüyor.
Ha, aldığı gibi şu anda altı yüz yirmi beşin üzerine çıktı yani mesela misal. Hani şu bu arsaya göre.
Tabii ki yani satmayı bile, yani şöyle açık konuşmak gerekirse alt hemen üstündeki arsayı alan vatandaş diyor ki bana bir milyon lira verseler şu an ben bu arsayı vermem diyor.
Ya vermeyeceğini, yani ben ileriye doğru düşündüğünü söylüyor.
Yani, yani
İster inşaat yapar, isterse burayı bekletip köprü olduktan sonra
tabii. Artı yok zaten. Satılık arsa şu an bu köyde iki tane arsa var. Bir tanesi burada, bir tanesi köyün öbür tarafında. İki arsa mevcut. Yani üçüncü bir arsa yok. Talep dahi olsa. Para pul da konuşmuyoruz. Bakın satılık yer yok.
satılık yer yok şu anda.
Satılık yer yok. O yüzden
Bu net bilgi arkadaşlar.
fırsat. Yani bu bir fırsat. İmkanı olan için Boğaz'a nazır mükemmel bir arsa. Villalık arsa. Kaçırılmayacak bir fırsat. Sadece şu üstündeki yapılmakta olan lüks villalar bittiğinde bu arsanın değerini ikiye katlar.
Bravo.
Yani o öyle.
dört yüz altmış metrekare de arkadaşlar yani yarım dönümü demek anlamına geliyor.
Evet.
yüzde seksen imarı isterseniz siz e, tek katlı şekilde yayın, komple arsayı kaplayın isterseniz işte oturum alanını elli tutun, yüz, yüz tutun.
İki kat, iki kat yüzde yirmi beş.
Size gene bir üç yüz metrekare bir bahçe kalıyor. Hobi bahçesi yapın, kamelya yapın, havuz yapın, teras yapın, ne yaparsanız yapın. Yani hayal, hayal etmek için ne kadar anlatırsam anlatayım. Ben inanıyorum ki bizden çok daha tecrübeli, zaten böyle yerlere sahip olan insanların videolarını internette bol bol görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakın e, desteklemek için, bu anlattıklarımı desteklemek için söylüyorum. Bir insan bir şeyi anlatmak için kendisinin yapıyor olması lazım. Benim durduğum açıdan bakarsanız hemen arkamda şu söğüt ağacının olduğu ev benim kendi evim. Oturduğum evim.
Oo.
Yani e, ne kadar anlatsak boş, burada uygulanmış hali var.
Yakınlaştırsan bana abi istersen. Bu galiba.
O söğüt ağacının olduğu ev benim kendi yaşadığım evim. Kendi evim.
Evet, bu arkadaşlar bakın.
Evet. Yani evet.
Şurası Söğüt ağacı buydu. Bu, bu bölüm. Bakın orada yani komşu da olacaksınız yani inşallah Mustafa Bey'le.
Yani tabii ki böyle güzel bir yer, böyle bir güzel nokta olduğuna inanmasa gelip kendimiz yerleşmez, kendimiz yaşamaz, kendimiz ev yapmazdık zaten.
Aynen hocam, elhamdülillah.
Gönül rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz bir yer.
Çok güzel ya.
Bu bir fırsat.
Şimdi karşısı Gelibolu Yarımadası değil mi?
Evet, karşı Gelibolu Yarımadası ve Şehitler Diyarı orası.
Şehitler Diyar dediğimiz bölüm arkadaşlar orası bakın.
Diyarı. Evet, evet.
Çanakkale Savaşları'nın yapıldığı alan Boğaz'dan öbür taraf.
Ve
Hani bunu bilen biliyor da bilmeyenler için söyleyelim.
ve Boğaz manzarasına şöyle bir bakarsanız göz, göz görebildiği her yer Boğaz manzarası.
Yeni gençler için. Evet. Hani İstanbul'da Haliç, e, burada Çanakkale Boğazı.
Evet, aynen öyle.
E, yani boynuz mu deniyordu oraya? Altın boynuz deniyordu.
Evet, yani altın boynuzunu. Burada Boğaz'ın kendisi o şekilde.
Evet. Bakın orada deniz feneri falan da var.
Gözünüzün gördüğü, evet, gözünüzün gördüğü ve her taraf plaj.
Aynen öyle. Tarih, coğrafyasını itibariyle deniz, doğa, tabiat, oksijenli bir temiz hava,
Yeşillikleri, iklimi, temiz hava. Dört dörtlük, her şeyiyle dört dörtlük.
manzara.
Yakında bir fabrika yok. Havasını kirletecek herhangi bir şey yok. Te, e, çok konuşulan termik <laughs> santralleri yok. Efendime söyleyeyim.
Aynen öyle, aynen öyle.
E, yani hava kirletici hiçbir şey yok. Huzuru kaçıracak hele hele hiçbir şey yok.
Ama huzur diyorsanız huzurun alası burada. iki yüz metre yürüdüğünüzde sahil şeridinde güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz.
Bu sokak inecek aşağı kadar herhalde değil mi normalde?
Bu sokak e, şuradan şu evin alt tarafından sağa dönüp ana sokakla, asfaltla birleşiyor.
Şu anda inmiyor ama inecek. Tamam. Hani hep yukarı çıkmak zorunda değiliz yani.
Yok değil, aşağıya birleşip sağdan ana yolla birleşiyor veya üst taraftan gelebiliyor.
Buradan bir sokak var. Kemal abi işte şurada bakın evlerin çoğu görünüyor.
Evet. Tabii.
Herkes kendi gönlüne göre evlerini yapmış yani.
Evet, yapmış.
Bak orada abimiz çalışıyor gene mesela.
Bahçesini yapıyor. O vatandaşın evi de hemen şu üç katlı ev.
Şu mu?
Ee, evet. Antalya'dan gelmiş, yerleşmiş buraya.
Ay maşallah.
Hem evini gelmiş yapmış hem de bahçesini. Düşünün, millet Antalya'ya tatile gider. Antalyalı geliyor buraya yerleşiyor. Ne kadar güzel olduğunu anlatmak için bir başka fırsat.
Aynen. Hava kararmadan Selman abi o çay denilen yer var ya, bu videonun sonuna da oraya ekleyelim. Orada birer çay içerken bir kapatalım ondan sonra.
Tamam.
Evet, Kemiklialan'ın deniz kenarındaki çay bahçesine geldik arkadaşlar. Cami bakın burada. Eski köy evleriyle beraber. Böyle. Güzel bir çay bahçesi var.
Şöyle Ahmet.
Şöyle gelelim.
Şuradan köprüyü de bir gösterelim.
Aynen. Vallahi arkadaşlar güneşi yukarıda gösterdik. Bakın ne güzel böyle kayıklar. Şimdi köprüyü de nasıl diyeyim? Gel abi geriden gösterelim. Küçük kayık iskeleleri arkadaşlar. Nostaljik. Çok güzel ya. Maşallah bak. Büyük Çınar otoparkı var. Evet. Sakinliğiyle. Zaten sesleri duyuyorsunuz. Yukarıdaki arsanın kotu ona göreydi. Nasıl hemen abi baksana şu. Manzaraya da gireyim, gireyim yani. Güzel ya. Gel Selman abi. Muhabbete gel Selman abi.
Ahmet.
Tahmin ettiğimden çok daha güzel bir denize kıyısı var arkadaşlar. Şimdi Seman abi şurada oturacağız hemen şöyle bir göz attırıver. Bakın burası köyün çay bahçesi. Buraya ait. Arabaları gördünüz. Sakin bakın kumru sesleri, kuş sesleri. Deniz çıpırtısı birazcık arada bir geliyor. Deniz bu akşam süt liman gibi. Boğaz burası. Bakın Çanakkale Boğazı. Çanakkale böyle. Bu tarafta işte Lapseki'ye doğru köprüyü gösterdim zaten.
Karşısı Gelibolu.
Aynen. Evet arkadaşlar bugün Çanakkale ili Lapseki ilçesine ilçesinde iki tane arsa çekimi için geldik. Birini az önce çekmiştik. Sonuncuyu da dört yüz altmış bir metrekare. yüzde seksen imarlı. Bakın köy arsası olduğu için yüzde seksen. Normalde yüzde elli idi arkadaşlar. yüzde elli iki buçuk kattı. Yeni e, bunu da öğrendik biz de. yüzde seksene çıkmış. Bir arsamız vardı yukarıda. Fiyatı da potansiyel fırsat dediğimiz yatırım potansiyeline göre çok uygun geldi. Sizler de araştırın internette ki zaten gördünüz harika bir ortam. İnşallah e, sizleri buraya bekliyoruz arkadaşlar. Yeni bir konsept videoda köy evi olabilir, köy arsası olabilir, bir villa olabilir, fabrika, iş yeri olabilir, çiftlik olabilir. Ee, yeni bir video buluşmak üzere, hoşça kalın demeden önce lütfen bize abone olmayı, Ahmet Değirmenci kanalımıza isimli kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, yorum yaparak, beğeni yaparak bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah yeni bir yerde buluşmak üzere Seman abiyle birlikte sizlere hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere inşallah.